U-Lase'in temizliğinin zamanında ve doğru yapılması, sistemin sorunsuz kullanılması, arıza çıkartmaması, uzun ömürlü olması ve garanti koşullarının devam edebilmesi için gereken önemli konuların başında gelir. Cihazımızın her iki tarafında bulunan havalandırma kanallarının her gün iş bitiminde mutlaka bir elektrik süpürgesiyle temizlenmesi gerekmektedir. Ayrıca cihazın arka üst kısmında bulunan soğutma pervanelerinin bulunduğu iki yuvarlak mazgallı kısım da aynı şekilde temizlenmelidir. Elektrikli süpürge ile temizlenmesi gereken bir diğer kısım ise üst havalandırma delikleridir. Arka kısımda bulunan hava filtresi de her gün temizlenmelidir. Aksi takdirde cihazın sağlıklı çalışması için gerekli olan temiz hava temin edilemeyecektir. Bu da cihazınızın arıza vermesine sebebiyet verebilir. Son olarak haftada bir kez olmak üzere hava filtresinin çıkartılıp yıkanması ve iyice kuruduğundan emin olunduktan sonra tekrar takılması gerekmektedir. Hava filtresi şekilde görüldüğü üzere plastik tırnaklarla gövdeye tutturulmaktadır.